Merhaba, ben klinik psikolog Zeynep Aydoğan. Koronavirüs tehdidine karşı önlem almak adına hayatımızı evimizde geçirmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz. Öncelikle hissettiğimiz korku, endişe, üzüntü gibi duyguların hepsi tabii ve olağan duygular. Ancak bu duygular belli bir şiddete ulaştığında bağışıklık sistemimiz için tehlike arz ediyor. Aslında toplumun her bir bireyi olarak hijyen noktasında ve sosyal mesafelendirme noktasındaki tedbirleri hayatımıza tatbik ettiğimizde her birimiz için bu tehlikeyi minimuma indirmiş oluyoruz. E, bu süre zarfında bağışıklık sistemimizi doğrudan etkileyen beslenme ve uyku düzenimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Bu zamana kadar ki mevcut sağlık rutinimiz neyse bunu sürdürmek önemli. yirmi üç ile beş arasındaki za-, zaman dilimini uykuda geçirmek, bol sıvı tüketmek, paketli gıdalardan uzak durup daha çok ev içinde hazırlanmış sağlıklı besinleri tüketmek gibi, e, hususlara dikkat etmek gerekiyor. Ve bu süre zarfında hareket alanımız kısıtlanacağı için, e, belki anne babaların çocuklarıyla birlikte, e, internetteki, e, birçok egzersizler var bedensel olarak. E, bunları hep birlikte aile içinde yapabilirsiniz. Çünkü çocuklar için her zaman söylediğimiz gibi oyun, hareket ve ağlamak doğal iyileştiriciler. E, bu gibi önemli doğal iyileştiriciler çocuğun hayatından hiçbir zaman kısıtlanmamalı. Bu süre zarfında, eee, sosyal medyada özellikle WhatsApp gruplarında çok fazla bilgi kirliliği dolaşıyor. Eee, bazı ses kayıtları var. Bunları dinleyip, eee, kendi kaygı seviyenizi yükseltmemenizi öneririm. E, gün içinde çok fazla gündemi takip edip ölüm oranlarını takip eden insanlar var. Bu gibi bilgiler, bu akış her zaman bizim hayatımızı, e, strese, strese sokan aktif streslerdir. Bu süreçte aktif stresleri olabildiğince hayatımızda devre dışı bırakmamız gerekiyor. Ve, e, aile içi etkileşimi arttıran, çocuğunuzla ilişkinizi güçlendiren aile içi spontan oyunlar, e, çok güzel olabilir. Çocuğun yönlendirdiği, yapılandırılmamış oyunlar, e, çocuğu güvende hissettirir ve aile içi gerilimi azaltır. E, ve bu noktada hmm, yapılandırılmamış oyunların yanı sıra, e, az lakırdı bol iletişim veya kutu oyunları gibi yapılandırılmış oyunları da tavsiye edebilirim sizlere. Bu süre zarfında çocuklar, e, bu sürece bazı çocuklar kolayca adapte olurken bazı çocuklar da, e, virüse karşı bir korku geliştirdiler. Korku duymaya başla-, hissetmeye başladılar. E, virüsü çocuklara nasıl anlatmalıyız? Bunun, buna değinmek istiyorum. Öncelikle, e, görselleştirmek ve somutlaştırmak çok önemli. Evet, böyle bir virüs var, insanlara bulaşıyor, hasta ediyor. Ancak biz, e, anne baban olarak bu virüsten nasıl korunmamız gerektiğini biliyoruz diyerek çocuk rahatlatılmalı ve güvende hissettirilmeli.
Bunun dışında bir virüs resmi çizmesini isteyin boya kalemleri ve kağıt yardımıyla ve sonrasında bu virüsün yanına bir çocuk resmi çizerek çocuğu koruyucu bir daire içine alıp biliyor musun bu virüs çocuklara bulaşmıyor ve, e, onlara hasta etmiyor, bulaşsa bile çok kolay iyileşebiliyorlar diye rahatlatmak gerekir. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği istatistiklere göre aslında iyileşme oranının çok yüksek olduğunu biliyoruz bizler. Ve çocuğunuza, e, şöyle bir ifade kullanabilirsiniz. Biliyor musun? yüz bin kişi bu hastalıktan iyileşerek kurtuldu. Çünkü, e, bu doğru bir istatistiki bilgidir. Çocuklar her zaman büyük rakamlardan etkilenirler ve çocukları doğru bilgilendirmek önemlidir. Bunun dışında bu çizdiği virüs resmini makasla kesip, e, buruşturmasını veya çöpe atmasını, üstüne çıkıp hoplayıp zıplamasını söyleyebilirsiniz. Ve bunu yaparken sen bu virüsten çok daha güçlüsün gibi bir ifade kullanmak önemli. Burada çocuğun kendi iç referanslarına güvenmesini ve çocuğa güç atfetmeyi amaçlıyoruz. E, sonrasında başka bir kağıdı ikiye bölerek, e, sayfanın bir yarısına, e, virüs bulaşmış bir insanı, diğer yarısına da iyileşmiş bir insanı çizmesini isteyebilirsiniz. Çocuktaki ka- korku hala devam ediyorsa bu çalışmaya bir gün ara vererek, e, tekrar bir virüs resmi çizip hadi gel bu virüsü çok komik ve gülünç bir hale çevirelim diyebilirsiniz. E, çünkü çocuklar korku duydukları şeylere güldüklerinde bu yoğun duygunun etkisi çok aza iner. Olabildiğince işte bak burnundan bir şeyler akıyor, gözünden bir şeyler çıkıyor gibi komik hale getirmek önemli. Benim şimdilik sizlere söylemek istediklerim, anne babalara aktarmak istediklerim bunlar. E, kendinize dikkat edin ve hoşça kalın.